Evet. Bugün Evet. Bugün sizinle beraber oynayacağımız oyunun ismi dı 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 dı. Güzel sen Roblox şaka şaka. Keşfet zamanı. İlk kez yani YouTube Shorts'a giren adam bir. Evet, bugün keşfet. İlk defa YouTube'a YouTube Shorts'a giren adam bir. Ben Evet. Ya da takalım. Şu kız gözlüğüne benziyor ama. Samet Karataş'ın kullandığı gözlük. Anne, hoparlör müsün sen? Şimdi yakınlaştırıcı gözlüğümüzü takıyoruz. Bu güneş gözlüğü. Bu da güneş gözlüğü ama daha yakınlaştırıyor. Geyik. Ya biz bu bilgisayarı mı bekleyeceğiz be abicim ya? Aa, ezan okunurken benim Lan bu kaldı. Anne, videodayım. Bir saniye. Gözlüğümü çıkartayım. Gözlüğümü çıkartayım.
dokuz yaşındaki çocuğu da takip eden yani.
Gözlüğüm.
Oo,
Allah Allah, şafılamıyor.
Oo, daha destağı destağı nokta. Destağı nokta.
Şunu bir çıkartalım. Gözüme inanma çılgınlığıma.
Oo,
Kola, Coca-Cola içmeyin. Su için. Su! Su!
Bismillahirrahmanirrahim. Suyu hiçbir zaman yere atmayın. Neyse devam edelim. İlk kez YouTube Shorts'a giren adam. Windows alt E. Evet. Buradan da kağıttayız ama burada sesim duyulmuyor. Şaka. Atıyorum. Şimdi oh, oh. Yıkıl oldu. Neyse devam edelim arkadaşlar. Aa, bu ne?
Yes, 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 yes.
Zirve sıfır iki. Wow.
No. Yes, yes, yes.
Benim ismim Zirve. Yüzde yüz enerji bu. Nasıl bir enerji? Soru cevap gelecek bir yarın. Ya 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 akşam gelir ya da e, yarın soru cevap gelebilir.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni, artık yoruldu bu beden vicdansız. Kafamın içine neden neden neden? Madem bozacaktın neden düzelttin beni, artık yoruldu bu beden. Madem bozacaktın neden düzelttin beni, artık yoruldu bu beden.
<laughs>
Dostlar, o ev
Madem bozacaktın neden düzelttin beni, artık yoruldu bu beden vicdansız.
Yeter!
Kafamın
Niye sürekli aynı şey geliyor ya?
neden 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 bıraktın?
Mikrofonumu açacağım.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni, artık yoruldu bu beden vicdansız. Kafamın içine neden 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 bıraktın?
Anne videodayım.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni, artık yoruldu bu beden vicdansız. Kafamın içine neden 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 bıraktın? Madem bozacaktın neden düzelttin beni, artık yoruldu bu beden.
Ya bu nedir be arkadaşım ya? Siz de beni duyuyorsunuz mu? Birinci kamera, ikinci kamera, üçüncü kamera var. Üçüncü kamera şu an inaktif. Öldürdü bana. İki kamera var şu an. Bir tane ses geldi. Abi sürekli aynı şey geliyor. Madem bak şu. Şu dur lan be. Madem bu cüzdanım neden düzelttim. Hadi doğru hadi bu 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 Sonra diyorlar ki oradan saat düştü. Düştüm. Düştüm. Ya çıldırtıyorsunuz insanı be ya. Vallahi ya. Annem de müzik açmış kusura bakmayın. Benim annem öyle biraz. Bir de aynı şey gelsin var ya. Valorant geldi. Hayır. Hayır. N P C'ler var YouTube Shorts'ta ya. Niye N P C'ler var YouTube'da ya? Tamam. Yeter. Ya Allah'ım ben ne diyorum? Ya Rabbim. Ya ben ne gülüyorum? <laughs> Yeter ya. Cüzdanında para olmamasının ce seba, se, ce, se, sebebini gösteriyor. Adamın evinde bir milyon, bir milyon abarttım da kırk iki tane bak yazmış kırk iki tane. kırk iki tane şeyi ne yapacaksın ya? Abi ne oluyor? Abi biz niye Güney Amerika'ya geldik ya? Abi adam niye arabanın üstüne... Oğlum bu nasıl YouTube Shorts'umuz? <laughs> Bunu mu yapayım ya? Tövbe estağfurullah. <laughs> Bak şu şu bir daha gelsin. Bunu çekebiliriz bak. Sorry. Ben bir kapımı kapatıp geleyim arkadaş. <laughs> Aa! G T A beş istemiyorum. İstemiyorum da. Takipçilerim de istemiyor. Hiç kimse istemiyor. Valorant çekiyorum bak. Valorant'tan mutlusunuz. Şuradaki kamera, buradaki kamera. Valorant. Hello Neighbor. Mobil oyunlar. Memnunsunuz abi. Ben niye G T A beş çekeyim ya? Ne olursa bana oluyor bu hayatta ya. Vallahi yeter ya. Gelmiş boş boş neden bakıyor ya. Tövbe estağfurullah. Annem ya. Aç şu sesi. Tövbe. Saçmalama kimse için. Ee, biraz TikTok'a mı başlasak? Komik video. Boş boşuna gelmiş yorumlamaya. Komik yorumlar.
<laughs> Yaz. Olimpiyat. Bak printer'ı bozacağız ya. Mürekkebi bitmiş bundan mürekkep. Mürekkebini doldur. Oğlum mürekkep doldurduk. Yaptığı şey bu mu lan? Kafana tüküreyim. Ha boş. Baboş. Sıçoş. Sikoş mu? <laughs> Benim yan. Şos. Lütfen güzel bir şos getir. Ben ne yapayım bu YouTube şey. Tamam ko to ko ko okey. Ya birazcık burayla konuşmayacağım. Burayla konuşacağım. Arkadaşlar şu an Eloni'yi izliyoruz. Ben Eloni'ye katıldım. Sır nah kat. Dur lan bir saniye. Ben Eloni'de on T L mi lan katılmak? Madem bozacaktın neden düzelttin? <laughs> Aa! Bakın göstereceğim. Bu ne, bu ne, bu ne? Bakın.
Bak şuna gıcık oluyorum bak. Bunu kim icat etti lan? Bunu bir daha yapmamı istiyorsanız like. Bak en sevdiğim bunlar benim. Bu ne lan? Aa! Sana ne? Ee, biz bir saniye video bakalım.